Evet arkadaşlar, bunlar da mahallenin delileri değil. <laughs> Dur şöyle biraz büyüteyim. Buna Fasching geçişi diyorlar. Ya bir bayram işte. Nedir ne değildir sormayın. Böyle elli yüz kişi toplanmışlar. Yürüyorlar. Önlerine de bir şey katmışlar böyle. Ee, her yıl saçma sapan böyle komedi şeyleri katıyorlar. Ondan sonra içiyorlar içiyorlar bazı yerlerde. Maske giyiyorlar. Ondan sonra e, eğleniyorlar yani. Karışık kuruşuk. Öyle derler. Fasnacht'ta yapılan e, hata aff- affedilir derler. Yani Fasnacht'ta eşler birbirini al- aldatmamış oluyor. Öyle bir de gelenek var Almanya'nın bazı yerlerinde en azından. Evet.